Herkese selamlar. Bu videoda Razer Basilisk V3 X HyperSpeed ürününü beraber inceliyoruz. Hemen kutusunu açalım. Görüldüğü gibi çok basit bir kutu ve kutu içeriği var. Çünkü bu X versiyonu. Biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur, Razer genelde kategori fark etmeksizin X versiyonlu bir ürün ürettiyse daha alt seviye ürünler oluyor ki daha ucuza satabilsin. Bu sebeple çok geniş bir kutu ve kutu içeriği yok. Bu kutuda en dikkat çeken detay Razer'ın yeni kitapçıkları. Çünkü artık yeni ürünlerinde siyah bir kitapçık ve üstüne beyaz yazılarla böyle çok şık bir kitapçık yapmış. Yani normalde ben kitapçıkları okumam genelde fakat böyle bir baktım yani uzun uzun. Kutu içeriğini bir yandan bu şekilde dışarıya çıkarırken bir yandan da ufak çaplı teknik özelliklerinden bahsederken sizi böyle sıkmama adına çok teknik detayına da girmeden anlatmaya çalışacağım. Bu üründe yalnızca 2.4 GHz ve Bluetooth bağlantısı ile bağlantı kurup kullanabiliyoruz. Bu mouse'u kablolu olarak kullanamama sebebimiz bir bataryasının olmaması. Kutu içeriğinden çıktığı gibi harici bir AA pil ile kullanabiliyoruz bu mouse'u. Toplamda Razer Synapse üzerinden özelleştirilebilen 9 tane tuşunun bulunduğu yazıyor kutusunun üzerinde. Fakat bu iki tane tuş scroll üzerinde bulunan ileri geri fonksiyonlarıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü mouse'un üzerinde toplamda 7 tane tuş var. Bu mouse'un içerisinde Razer'ın kendi ürettiği ikinci nesil mekanik mouse switch'leri bulunuyor. 1000 Hz, 18.000 DPI, 450 IPS olan bu mouse toplamda 110 gram ağırlığa sahip. Benim gibi kullanıcılara bu şekilde mouse'lar çok ağır ve büyük geliyor. Çünkü benim daha çok tutma şeklim pençe şeklinde ve elim de birazcık küçük olduğu için bana ağır ve büyük geldi bu mouse. O yüzden uzun ömürlü kullanamadım. Görüldüğü gibi 3 tane mıknatıs bölgesiyle üst kapağını tutuyor ve kolay şekilde bu kapak çıkarılabiliyor. Kapağı açarken kırma şansınız yok yani çok zorlamadıktan sonra. Bu noktada size bir tavsiye vermek istiyorum. Eğer bu mouse'u ya da farklı bir AA pil kullanan mouse'u kullanacaksanız ve eğer size bu maliyetli geliyorsa AA pilden kaynaklı, şu anda gösterdiğim gibi bir uzun ömürlü olması açısından şarj edilebilir bir pil almanız. Hem çevreyi korumuş oluruz hem de bütçemizi daha da zorlamamış oluruz. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam hesaplamıştım geçen. Yaklaşık bu şekilde bir mouse ve aynı zamanda içerisine şarj edilebilir bir pil taktığınızda bu pil yani sonuç olarak şarj edilebilir olduğu için pahalı oluyor en başta. Fakat Yaklaşık 5-6 ay arasında bu parasını çok rahat bir şekilde çıkarmış oluyor zaten. Ufaktan bir sosyal mesaj da verdikten sonra hemen bağladım mouse ve gördüğünüz şekilde bir RGB LED'i var hemen şeyde, scroll'un altında. Şimdi burada iki şekilde yorumlanabilir. Aslında bu mouse'ta ne gerek vardı RGB'ye? Çünkü zaten AA bir pil gerektiriyor ve şarj edilebilir almadığımızda çok maliyetli oluyor bu. Bir yandan da bu olmasaydı dümdüz bir mouse olacaktı. Razer'a yakışmazdı yani, ben öyle düşünüyorum. O yüzden eğer şarj edilebilir bir pille kullanacaksanız çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hemen sonrasında bu mouse'u bilgisayarınıza bağladıktan sonra Razer Synapse ekranında göreceklerinizi size göstermek istiyorum. Her zamanki gibi bir Customize ekranımız var Razer Synapse'te. Bu ekrandan istediğimiz tuşa istediğimiz fonksiyonu atayabiliyoruz. Performans kısmından hassasiyetimizi ve hertz ayarlarımızı yapabiliyoruz. Görüldüğü üzere 1000 Hz'lik bir yenileme hızına sahip bu mouse. Lighting kısmında Chroma Studio üzerinden diğer Razer cihazlarımızda senkron bir şekilde LED'lerimizi çalıştırabiliriz ve güzel bir görüntü olabilir. Güç tasarrufu için kaç dakika boşta kalırsa güç kesilsin seçeneğini ayarlayabiliriz. Bunu minimumda tutmak batarya ömrünü gerçekten inanılmaz bir şekilde uzatıyor. Buna ben hani deneyimlediğim için garanti verebilirim. Son olarak da calibration kısmında mousepad özelliklerine göre ayar yapabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Yani genel olarak sıradan bir Razer Synapse ürünü diyebiliriz bu mouse'a. Çünkü ekstra hiçbir şey yok. Son olarak da karanlık bir ortamda bu ufak ledin ne kadar etkili bir şekilde kendisini ve etrafı böyle parlattığını görmenizi istiyorum. Çünkü normalde mouse'larda böyle çok pasif bir led olur. O da genelde logonun altında olur. İşte etrafı böyle blurlamaz yani. Şu anda gördüğünüz gibi ciddi bir ışık kaynağı var orada yani. Bu da dikkatimi çektiği için son olarak eklemek istedim. Genel olarak başka bir detay yok çünkü çok gelişmiş bir mouse değil, çok kötü bir mouse da değil, çok orta bir ürün yani Razer için. Bu sebeple çok da detaya girmek istemedim. Eğer bütçeniz bu mouse'a uygunsa ve ciddi şekilde almayı düşünüyorsanız ya da detaylarını merak ediyorsanız Denerim.com üzerinde bu marka ve model için bir sayfa oluşturdum. Daha doğrusu videosunu yaptığım bütün ürünlerin ya da videosunu yapmadığım ürünlerin de aynı şekilde böyle teknik detaylarının yer aldığı bir sayfa zaten Denerim.com. Aynı zamanda benim yorumum da var orada. Merak ediyorsanız bir açıklama kısmından linke tıklayarak bakabilirsiniz. Sanırım daha da bir şey kalmadı, öyle düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.